Evet, Salih Bora'nın öğrencisi, İstanbul Demirspor Kulübü'nün güreşçisi, güreşçimiz Hamza Yerlikaya karşılaşmaya başlıyor. Çırpmak istiyor Tiziashvili. Güreşçimiz çok iyi yayılarak denge merkezini ve ağırlık merkezini dağıtıyor. Ancak şimdi kontratak mı yapacak? Hayır. Hamza şimdi evet bastırdı, bastırdı ve bir puan aldı. Karşılaşmada eşitliği sağladı. Rakibini yerden söktü. 1-1 oldu karşılaşma. Ancak oyun alanını sınırlayan çizgilerin dışına taşıldığı için karşılaşma ortada ve ayakta mı başlayacak bakıyorum. Bir birlik eşitlik devam ediyor ve son 20 saniye. Son 20 saniye güreşçimiz rakibine ihtar verdirdi. Şimdi karşılaşmaya yerde başlayacak. Yerde burada çırpabilirse 2 puan, 2 puan gelirse karşılaşmayı kazanacak sevgili seyirciler Hamza Yerlikaya. Şöyle bir soluklandı. Sağına soluna baktı. Rakibini yerde istedi. Ellerini üstünde birleştirdi. Doğrudan doğruya kündeye geçti. Künde yaptığı en iyi oyun. Hadi. Hadi Hamza, son 15 saniye. Kündeyi atarsa, rakibini yerden sökerse karşılaşmayı kazanacak. Künde için attı sevgili seyirciler. 2 puan birden geldi. Karşılaşmanın sonu son 3 saniye. Karşılaşmayı kazandı güreşçimiz. Altın madalyanın sahibi oldu Hamza Yerlikaya. Bir kez daha Hamza Yerlikaya dünya şampiyonu sevgili seyirciler. Hamza Yerlikaya son 20 saniyede attığı kündeyle rakibini yendi. 3-1 yendi ve altın madalyanın sahibi oldu. Gerçekten son derece güzel bir hareketti Hamza Yerlikaya'nın. 3-1 kazandı karşılaşmayı ve dünya şampiyonu oldu. 82 kiloda dünya şampiyonu, dünyanın en büyük güreşçisi Hamza Yerlikaya. İsrailli rakibini, Gürcü asıllı İsrailli Gocha Tiziashvili'yi 3-1 mağlup etti son 20 saniyede.